Ben denizde bir tane taş buldum. O yüzden o zaman beyaz ve kahverengi, o zaman yüzüyor.
Taşların rengi ne? Güzel mi su?
Arkadaşlar bir tane taş var orada paketin içinde. O yüzden o zaman biz de eve gidiyoruz. Hadi şimdi güzel.
Suyu sevdin mi?
Aa, gidiyor! Gidiyor! Benim taşım.
HiraAsel az önce neden bağırdın?
Ama paketin taştı o yüzden.
Tamam. Geri aldık değil mi?
Evet babama.
Bu tarafa gelir misin? Güneş geliyor, seni gösteremiyorum. Bu tarafa gel. Heh, bak şimdi daha güzel çıkıyor.
O zaman o zaman azıcık parlıyor. O yüzden o tarafa.
Hadi biraz başını koyar mısın? Nasıl yüzüyorsun? Göster bize. Vay. Taşları bırak istersen, böyle burnunu tut da.
Hayır.
İstemez misin? Tamam. Evet, ne demek istersin arkadaşlara?
O zaman arkadaşlar da burada oynarım. Gelin. O zaman yüzelim biraz.
Su güzel mi?
O zaman taşları babama vereceğim.
Evet, babası taşları alır mısın?
Ver bakalım.
Hadi yüz bakalım.
O zaman yüzerim.
Hadi fırlatıyorum seni.
Ben şu an nereye geldiğimi pikniğe geldim.
Altınoluk.
Altınoluk piknik deniz yeri değil mi?
Evet. Babam taşları şu an altına koyuyor. Ben de oturuyorum.
Tamam.
Ay annem orada çünkü.
Tamam, hadi söyle. Görüşmek üzere arkadaşlar de.
Bir tane de şöyle anlatıyor. Bir tane daha yüzden.
Tamam.
Hadi o yüzden.
Tamam.
Buradan. Hop.
Bay bay yap bir de.
Aa, bir tane taş.
Ne o acaba?
Hadi bay bay yap.
HiraAsel bay bay.
Oh, bu ne ya? Bunu. Bunu alsana.
Tamam, atıyorum ben. Hadi bana bay bay yapar mısın?
Atma onu.
Tamam.
Aha gitti.
Şey yap bizim.